Arkadaşlar merhaba. Bugün Squad Busters'a gelen yeni karakteri alacağız. Evet, ama alalım. Evet, yeni karakter. Haydut. Evet arkadaşlar, şimdi özelliklerine bakacağız. Nerede haydut? Haydut, haydut, haydut. Neredesin? Heh, burada. Evet arkadaşlar, hemen bakalım ayrıntılarına. Aa, yedi elmas veriyormuş. İyi. Güzel. Şimdi deneme yapacağız. Hemen denemelerine girelim. Girdik arkadaşlar. Oyuna girdiğimiz şimdi bu bize yedi elmas veriyor. Evet, buraya bakalım, hemen açalım kutumuzu. Cadı çıktı, cadı. Cadıyı alalım. Derimiz. Ha, bir sandık daha. Haydut. Mortis. Evet, bakalım hemen buralara şimdi. Ha, bunlar şey sanırım, etkinlik şeyi bunlar sanırım arkadaşlar. Evet, özel güç falan veriyor. Arkadaşlar bu doğurduğunuzda şey veriyor ve saldırıyor. Yakın yakın mesafeli sopasıyla vuruyor. Ve doğurduğunuzdan yedi elmas veriyor. İkinci seviyede sanırım şey veriyor. on veriyor. Oo, bomba çıktı. Şu tanklıyı öldürelim. Hı. İskeletler. Evet, iyiymiş. Oo, bir şey geldi sanki. İyi vuruyor, iyi. Hasar veriyormuş. Tamam. Bir tane daha bakalım. Aa, yanımızda robot örümcek mi doğuyor? Aha, bir tane daha seçtik. Yanımızda adamlar var yalnız. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.